Demode hale gelmiş oldu demir kubbe. E, beklentileri karşılayamıyor.
Delinmez, geçilmez denilen e, o demir kubbe sisteminin biz İran tarafından da aslında geçilebilir olduğunu gördük.
וואו. הנה עוד אחד. יואו!
İsrail'de siren sesleri yükseliyor. İran insansız hava araçlarının yanı sıra yüzlerce balistik ve hipersonik füze fırlattığı misillemesinde Tel Aviv, Kudüs ve Hayfa'yı hedef aldı. İsrail'in hava savunma sistemi demir kubbe aşan füzeler nedeniyle İsrail'de en az yirmi dört kişi hayatını kaybetti. Peki demir kubbe çöktü mü?
Demir kubbe kevgir vaziyetinde. İran'ın elindeki belki son model değil belki o silahları, füzeleri ama demir kubbeyi delip geçiyorlar.
Stratejik güvenlik uzmanı İbrahim Keleş, demir kubbenin beklentileri karşılamadığına vurgu yaptı.
O dönem şartlarına göre yapılmış olan demir kubbe günümüzdeki teknolojinin, askeri silahların, radarların, sistemlerin çok hızla yenilenmesi sayesinde demir kubbe o zamanın şart ve araç e, silahlarına göre yapıldığı için bugün şart, bugünkü şartlarda yetersiz kalıyor.
Uluslararası İlişkiler uzmanı Cihan Günyel ise demir kubbenin teknolojiyi yakalayamadığına değindi.
E, hava savunma sistemleri sanki o füzelerin, dronların veyahut da SİHA'ların e, teknolojideki yaş-, e, yakaladığı hızı yakalayamamış gibi artık e, yetersiz kalıyorlar. Kanısını bende oluşturdu.
Demir kubbenin şöyle bir mantığı var. Diyor ki bu balistik füzeler çıktıkları zaman uzaya geri dönerlerken biz onları yukarıdan onların rotalarını belirleriz. Onlar yaklaşınca biz ona göre de füzeyi yollarız. Fakat şimdi e, bu tür yeni balistik füzeler yön değiştirebildikleri için e, İsrail'in demir kubbesine atılan füzeler onları her zaman yakalayamıyor. İsrail için bu noktada ciddi bir karizma çizilmesi ve ekonomik sıkıntının kaynağıdır bu İran'ın e, demir kubbeyi rahat geçebilmesi. İsrail'in en iyi ihraç markasıydı bu çünkü. Güney Kıbrıs Rum yönetimine, Kıbrıs'a ve daha birçok ülkeye bu demir kubbe hava savunma sistemini kurmak niyetindelerdi. Ama görüyoruz işte e, delip geçiliyormuş.